Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Merhaba sevgili izleyiciler, Çakırlar'da Paşa Kır Bahçesi'ndeyiz. Van kahvaltısının lezzetini tatmak için ta Van'a gitmenize gerek yok. Tek adresiniz Çakırlar'da Paşa Kır Bahçesi.
Giderem Van'a doğru, vay aman aman aman. Yolum İran'a doğru, ellerinden el aman. Giderem Van'a doğru, vay aman aman aman. Yolum İran'a doğru, ellerinden el aman. Kes başım kanım aksın, uyaman aman aman. Yolum İran'a doğru, ellerinden el aman. Kes başım kanım aksın, uyaman aman aman. Yolum
Van kahvaltısı nasıl buldunuz?
Güzel, beğendim. Teşekkür ederim.
Çok güzeldi. İlk kez geldi. Arkadaşım getirdi ama güzeldi bayağı.
Güzeldi. Çok memnun kaldık.
Şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Van kahvaltısı bizim o yörenin lezzetlerini buluyoruz açıkçası. Ben orada da yiyordum. Van'da da yedim bu kahvaltıyı. Tabii ki birebir aynı lezzeti görünce tabii ki tercihimiz burası.
Burada tamamıyla temiz, hijyenik, güzel bir ortamda Van kahvaltısı yapmış gibi mutlu oluyoruz.
Her şey çok güzeldi, çok zengin kahvaltıydı. Çok teşekkür ederiz. Herkesin emeğine sağlık.
Beğendim. Hoşuma gitti. Hatta resimlerini ben de çektim.
Yani Paşa Kır Bahçesi çok güzel. Herkesin ailesini, misafirini getirebileceği sıcakkanlı bir ortam yani.
Ellerinden el aman, Van'ın eteği bağlar, Uyaman aman aman, bağlarda gelin ağlar, ellerinden el aman. Dedim niye ağlısın, uyaman aman aman. Dedi bozulmuş bağlar, ellerinden el aman. Dedim niye ağlısın, uyaman aman aman. Dedi bozulmuş bağlar, ellerinden el aman. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam.